Biraz başarıyla ilgili konuşalım isterseniz. Bana sürekli olarak başarı nedir diye soruyorlar. Ben de onlara eski ahitte çok sevdiğim bir cümleyi onlara söylüyorum. Diyorum ki başarı kapıyı çalana açılan bir şeydir. Kapı çalana açılır cümlesi benim için başarının aslında tanımıdır. Ne demek kapı çalana açılır? Eğer kapının ardındaki olan bir ödülü çok istiyor iseniz çalıyor olmanız gerek. Yani bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil, belki defalarca çalıyor olmanız gerekiyor. Bazen bir çalmadınız demek ki bu biraz daha fazla çaba harcamanız anlamına gelir. Diyelim ki daha çok çaba harcadınız, diğer anlamda belki de akıllıca hareket etmediğiniz anlamına gelir. Belki de anahtara ihtiyacınız vardır. Üçüncüsü, belki de ödülü isteyecek kadar güçlü bir nedene sahip değilsinizdir. Bu yüzden kapıyı çalmayı bırakıyor olabilirsiniz. Başarının çalmakla ilgili bir anlamı vardır ama aynı zamanda akıllı olmakla ve tesadüflere hazırlıklı olmakla da ilgili bir anlamı vardır. Çünkü Tanrı hazır olanlara gülüyor. Başarı da hazır olanlara gülüyor. Diyelim ki kapıyı çaldınız ve hazırlıklısınız. Kapı çalınıyor. İşte buna tesadüf deniliyor. Hiç beklemediğiniz bir anda istediğiniz tam da o kişi veya istediğiniz de tam o şey karşınızda olabilir. Bu hemen olmayabilir, biraz zaman olabilir. Bunu isterseniz kendi yaşamımdaki olan bir hikayeyle size anlatayım. Eğitim işine yeni başladığım dönemlerde, kişisel gelişime, koçluğa ve eğitime yeni başladığım dönemlerde öğrencilere ücretsiz olarak eğitimler veriyordum. Bundan tam 9 yıl önce. Birçok öğrenci geliyordu. Birçok öğrencinin hayatına dokunmakla ilgili bir tutkum vardı. Geliyorlardı, eğitim veriyordum ve gidiyorlardı. Bu bazen 10 kişi, bazen 50 kişi oluyordu. Fakat ben bu işten mutluydum ve bunun bana gelecekte ne tür nimetler kazandıracağından çok habersizdim. Fakat kapıyı çalmaya, öğrencilere eğitimler vermeye, kendimi daha büyük kurumlara hazırlamaya bir şekilde o gün başlamıştım. Yıllar geçti. Tam 7 yıl boyunca farklı yerlerde, farklı kültürlerde, farklı insanlara eğitimler verdim. İşletmemi kurdum ve bir şekilde ismimi yavaş yavaş duyurmaya başladım. Bir gün bir telefon geldi. Hem de sosyal medyadan mesaj çekti kişi. Tam 8 yıl önce eğitim verdiğim kişilerden bir tanesi Almanya'ya gidiyor. Almanya'dan İstanbul'a dönüyor ve uluslararası bir grubun İK grubunda bulunuyor. Dedi ki Caner abi, sen hala eğitim işiyle mi ilgileniyorsun? İnsanlara iz bırakıyor musun? İnsanlara dokunuyor musun? Ben dedim ki evet. Bizim dedi kurumumuzun bir eğitime ihtiyacı var. Seni tanıştırmak isterim dedi. Benim de tam tanışmak isteyeceğim olan bir kurumdu. Normal zamanda böyle bir kuruma girmem kolay değildi. Ama geçmişte bir kapıyı çalmanın bugün bende yaratacağı nimeti ve ödülü daha yeni görebilecektim. Firmayla tanıştık, firmaya eğitim verdik. Firmayla uzun bir çalışma projeksiyonu içerisine girdim. 8 yıl önce bunu yapmamış olsaydım bugün o firmayla çalışmıyor olurdum. Ve aynı zamanda 8 yıl boyunca kararlı bir şekilde eğitim işinde insanlara iz bırakmak peşinde olmuyor olsaydım belki de bu fırsatı yine kaçırıyor olacaktım. Başarı mücadeleyle tesadüflerin köşe taşıdır.
Mücadele, kararlılık ve inanmak ister. Aynı zamanda biraz beklemek ister, sabretmek ister. Yani hemen her zaman her şey sizin istediğiniz zamanda, sizin istediğiniz şekilde, sizin istediğiniz durumda karşınıza gelmeyebilir. Beklemeyi bilmek gerekir. Ama nasıl beklemek? Çalışarak beklemek, aktif beklemek, hazır olarak beklemek. Yani sürekli zihni şaşırtarak yeni bir şey öğrenmek gerekir. Kapı çalana açılıyor. Bir defa çalana açılmıyor. Üç defa çalana da açılmıyor. Belki 10 defa çalana da açılmıyor. Ama kapı açıldığında sizi bir ödül bekliyor. Belki de o ödül sizin tam da bulunmak istediğiniz olan bir kişi veya bir şey olabilir. O yüzden kapıyı çalın. Hayatta gördüğüm bir şey var. O da şu. Oturarak başarılı olan tek şey tavuklar. İkincisi ise şu. Derin olan kuyu değil, kısa olan iptir. Kuyunun derinliğinden korkup ipini kısa tutarsan istediğin yere inemiyorsun ve o nimeti de alamıyorsun. Kapı çalana açılır. Çalmayı bırakma, mücadele etmeyi de bırakma.